Merhaba arkadaşlar. Bugün ne ders anlatımıyla karşınızdayım ne de soru çözümüyle karşınızdayım. En büyük sorunla karşınızdayım aslında. Kafanızı kurcalayan en büyük sorun şu anda. Ne? YKS tarihi yeniden değişecek mi? Şimdi hocam ilk önce şunu bir doğru doğru konuşalım, tamam mı? YKS tarihi yeniden değişecek mi? Bir, bu açıklamalar nereden çıktı? Bunu bir konuşalım. Milli Eğitim Bakanı mı açıkladı bunu? YÖK Başkanı mı açıkladı? Cumhurbaşkanı mı açıkladı? Kim açıkladı bunu? Veriyorsun değil mi cevabı kendine? Hiç kimse böyle bir açıklama yapmadı. Çünkü yapamaz. Ya başımızda koronavirüsü yok mu bizim? Sen evden çıkabiliyor musun rahat bir şekilde? Başka bir yere gidebiliyor musun rahat bir şekilde? Ya bunu nasıl, hadi tamam korona bitti, hadi bir anda sokağa çıkalım. Gençler şu anda bir anda bunun açıklamasını yapamazlar. Bu bir, bunu unut. Ama şöyle açıklamalar yapabilirler. Şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şu olur, şu olursa bu olur, bla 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 şeklinde açıklamalar ne yapabilirler? Yapabilirler. Bunu sen de yapabilirsin kendi kafanca. Yapamaz mısın? Yapabilirsin. Şimdi bu olaya bir gelelim, böyle bir anlatayım size durumu. Bir gün WhatsApp gruplarından birinden bir mesaj. Beni de etiketleyerek tabii. Hocam sınav tarihi gerine alınır mı? Pat bir tane de fotoğraf. Dikkatimi çekti arkadaş, bu nasıl ulaştı veya nereden çıktı? Dedim otur bilgisayar başına bir araştır bakalım nereden çıkmış. Sonra öyle araştırırken gezerken bir baktım bir tane sosyal platform. Twitter ya, Twitter çok sıkıntı değil. Twitter. Twitter'a bir girdim, bir baktım TT olmuş. YKS tarihiyle alakalı bir TT var. Allah'ım. Neyse dur dedim, dur. Şimdi öğrencilerin hepsi tedirgin. Sonuçta sınava girecekler. Kendilerince geleceğini belirlediğinin bir sınavına girecekler. Değil mi? Hepimiz hemfikiriz bu konuda. Sonra dedim ki bir tweet atalım. Sonuçta bu kadar tedirgin öğrenci var. Bir tane tweet attım. Bir tane daha attım. Bir tane daha attım. Sonra durdum, bir tane daha attım. <laughs> Hani insan yazdıkça gaza geliyor ya. Yazdım durdum. Sonra beklemeye aldım. Bir retweet, bir fav, bir şey gelsin, bir bakalım ne oluyor diye bir beklemeye aldım kendimi. Tabii çok geçmedi. Sonra bir retweet, sonra bir fav, şu bu falan mesajlar falan derken bir baktım bu etkileşimde olan hesapların hepsi birkaç saat önce açılmış. Çok dikkatimi çekti. Birkaç saat önce açılmış hesaplar. Sonra dedim ki kendi kendime, bak hani bundan önce herkes şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur tarzında yorumlar yapıyordu ya. Ben de dedim ki kendi kendime, delinin biri kuyuya taş atmış. Sonra durdum ve düşündüm. Aslında bu deli direkt kuyuya atmamış. Hepinizin kafasına, bak hepinizin kafasına bu taşı atmaya devam ediyor. Aslında bir deli değil. Bu deli kuyuya atmıyor. Hepinizin evine teker teker atıyor ki siz moral düşsün, motivasyon düşsün, her şey düşsün. Hadi düşünüp duralım. Hadi düşünelim. Geri alacaklar. Allah'ım geri alacaklar. Allah'ım şöyle olacak mı? Allah'ım ne olacak? Şu ne olacak? Bu ne olacak? Şöyle mi olacak? Ne olacak? Ya arkadaşım bunu düşündüğünde ne oldu?
Geri alındıysa alınacak. İleri alındıysa alındı. Yani ne oldu düşündüğünde? Moralin düştü, motivasyonun düştü. O 2 saat ders çalışman lazımdı. Çalıştın mı? Çalışamadın. Neden bunu düşündün? Ondan sonraki gün ders çalışacaktın. Bunu düşünmekten çalışabildin mi? Bakın gençler, sizin en büyük kaynağınız moral, motivasyon ve ders çalışma hırsı ve isteği. Bunu düşürmesine kimsenin izin vermeyin. Herkesin bir geleceği var. Herkesin bir gelecek kaygısı var. Sizin bu kaygılarınızı biliyorlar ve üstünüze oynuyorlar. Lütfen bu oyuna gelmeyin. Kendi adınıza söylüyorum. Bakın sadece ve sadece ders çalışın. Ya bu adamlar, bakın daha da devam ediyorum. Bu adamlar sizin rahat etmeniz için bu sınavdaki bazı konuları kaldırmadı mı? Kaldırdı. Burada hemfikir değil miyiz şu anda? Bunlar sınavdaki konuları kaldırdılar. Rahat edin diye. Sonuçta bu koronavirüsü var. Siz çıkarmadınız. Başka bir yerden geldi ve hala dünyada geziyor. Değil mi? Heh. Bu adamlar durduk yere, bakın durduk yere diyorum, durduk yere sınav tarihini neden öne alsın? Koronadan mı kurtulduk? Okulları açıp bu dersleri mi işledik? Ne oldu da geriye aldılar? Sizin kafanızı en büyük kurcalayan olay aslında bu LGS tarihi. Yakında bir LGS var ya, bu kafanızı kurcalıyor. Bunun da yakında bir açıklaması gelecek. Bunun peşine bir video daha çekeceğiz. Ama bizim önceliğimiz sınavın tarihi belli. O tarihe göre dersimize aynen devam etmek. Bakın, sizi kimse mağdur etme derdinde değil. Siz kendinizi mağdur etmeyin. Bunları düşünüp kendi kendinizi yorup, üzüp ders çalışmadan geri kalmayın. Yani diyelim ki geriye aldılar. O zaman yine bir plan yaparız. Yeni bir dem size bir motive için video çeker. Ne yapacağımızı planlar, yine aynen devam ederiz. Ama şu anda azsı astarı hiçbir şey belli olmayan YKS tarihi geriye alınacak mı? Geri alındı mı? Şu mu oldu cümlelerine kulak asmayın. Siz bizim geleceğimizsiniz. Lütfen, lütfen diyorum bakın. Sadece oturup şunda eksiğim var, bunda eksiğim var tarzında derslerimize çalışmaya devam edelim. Bundan önceki videomda da nasıl ders çalışmam gerektiği hakkında bir video paylaştım zaten bundan önceki videolarda. Lütfen izleyin, oturup dersinize çalışın. Tamam mı? Bakın unutmayın, sizler bizim geleceğimizsiniz. Sağlıklı kalın, başarılı kalın ve mutlu kalın. Görüşürüz.